Merhaba, günaydın. Şimdi yola hazırlanıyoruz. Yine yola çıkacağız. Otostop. Kamp alanım. Çadırı topluyorum. Çadırımın içi böyle dağınık ama sebebi var. Onu da şimdi söyleyeceğim. Bu velet var ya, bu velet. Bu velet, bu zilli ilk defa çişini yaptı. Çadıra küçük çişini yaptı bugün sabah 6 gibi. O yüzden böyle matı yıkadım. Şunda damlayan yerler vardı. Öbür matımda. Onu sildim. Kahvaltı yaptım. Şimdi toparlanıyorum. Antalya yönüne doğru gideceğim. Güzeldim be Fethiye. Hı? Son birkaç günde bizi üzdün ama olsun. Fethiye güzeldi. Fethiye Müftülüğü. Şu arkası cami. 4-5 gündür buradaydım. 10 gün kadar da Fethiye'deyim. Öyle şarjımın yettiği yere kadar kaydedeceğim. Antalya yönüne gideceğim. Tam rotamı ben de bilmiyorum. Yani Antalya yönüne gidiyorum ama nerede kalacağımı bilmiyorum. Evet, başladık. Şimdi Fethiye Antalya yoluna çıkacağız. Ben de öyle düşündüm. Ne oldu? Tamam kızım, tamam. Tamam bir tane. Sakin ol kızım. Geldik yine otostopa da. Yine bak bir tane gölge yer yok. Lan bu bizim kaderimiz herhalde ya. Allah verir de biraz çabuk alsalar. Sıcak su gibi terledim. Antalya, Antalya. Bir an önce varsak iyi olacak. Gerçekten sıcak hava. Zeruş bir şekilde kendini kurtarıyor benim gölgemden ama benim iş zor. İnşallah şöyle hemen bir yarım saate gideriz ya.
Yarım saat sonra bir bizi Fethiye'den bir araç aldı. Patara sapağına kadar getirdi. Sanırım bir 50 kilometre falan yol geldik. Yalnız Zeruş bugün çok huysuz. Beni var ya çok rahatsız etti. İlk defa böyle yapıyor. Eşşoğlu eşeğin kızı. Eşşoğlu eşeğin kızı. <coughs> Su veriyorum içmiyor. Ben de üstünü ıslattım biraz. <coughs> İçmeyince öyle kurulansın diye. Kaş yakın dedi. Şurada bir otostopçu arkadaşlar var bak. Kaş yazmıştım. Kaş yakın Antalya yaz dediler. Ben de onlara uydum, Antalya yazdım. Bakalım ne olacak. Bugün akşam Antalya'da geçirsem süper olur ama Antalya'ya nereden baksan daha 200 kilometre var ya. 200 kilometre gidebilir miyim bilmiyorum. Şans. Evet. Günün ikinci arabasıyla çok şükür Kalkan'a geldim. Ama manzaraya bak şimdi. Manzaraya bak. Çok güzel be burası. Şöyle daha da güzel göstereyim. Abi ne manzara var ya. İnsanlar var ya ne kadar şanslı. Şu evlere bakar mısınız? Hepsi manzara görüyor. Daha bu açıdan görünmüyor ama bu tepelerde hep ev. Kalkanı daha önce gelmeyen varsa burası düzlük bir arazi yok. Hep böyle şey yokuş. Ama müthiş manzarası var. Şimdi bundan sonra direkt Kaş. İnşallah varabiliriz. Ama Kalkan da çok güzelmiş hakikaten. Aşağıda kalsam mı bir gece? Yok ya, bir şeyler satmamız lazım. Öyle. Yolculuk güzel, devam ediyoruz. Beni biraz geç alıyorlar. Sanırım sakalımdan ötürü beni geç alıyorlar. Şöyle tutayım bir dakika. Yani benim sakal sanırım beni yakan şey. Teröriste benzetiyorlar herhalde. Ama ne yapalım abi, ben sakalımdan da vazgeçemem ki. Böyle geç bineceğiz ama böyle bineceğiz. Yapacak bir şey yok. Neyse biz otostopa devam edelim. Kaş'a varırsak inşallah bugün. Geceyi Kaş'ta geçirmek istiyorum. Belki bir şeyler satabilecek bir yer de bulurum. Çünkü artık cepten yemeye başladık. Biz geldik. Evet. Et kızım. Nerede o totoşun nerede? Bu ne? Bu ne lan? Bu ne kızım? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Allah! Sus kız. Sus kız. Sus. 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 Sus.
Arkadaşlar biz geldik, Kaş'tayız. 3 araba değiştirdik, geldik. Bu gece burada kalacağız. Camideyiz. Yani kalabileceğiz mi camide bilmiyorum ama Kaş'ta kalacağımız kesin. Akşam çok hareketliymiş buralar. Oo. Akşam hareketliymiş. Bakalım akşam işe satabiliriz inşallah. Yarın da Antalya'ya doğru yola çıkarız. Ay kızım. Ay kızım. Ya böyle hayvan bu hayvan. Hayvan eşek. Ya bunu ölçtüm ben bugün. Bir tane karpuzcu vardı. Karpuzcuda 3 kilo 600 gram geldi. Kızımı taşıyorum yani 3 kilo 600 gram. Çantamı ölçtüm, tam 15 kilo geldi. Bugün otostop iyi geçti yani. Sonuçta yani 5 saat falan sürdü buraya gelmemiz. Ama geldik. Mesele de o gelmek. Şimdi telefonu şarj edecek yer buldum burada. Onu şarj edeyim. Ondan sonra biraz çarşı pazar gezeceğim. Bakalım. Akşam nereye tezgah kurarız? Bir BİM bulalım, bir yemek işini halledelim. Böyle. Görüşmek üzere. Bay bay de kızım. Bay bay de. Bay bay de. Seni köpek. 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 Bay bay de lan. Bay bay de. Şu arka ayağını yerim senin, o arka ayağını var ya. O arka ayağını yerim. Kurt köpeği. Ah, ah. Evet, Kaş'ı geziyoruz. Daha önce Kaş'a gelmiştim ama gezmemiştim. Kızımla gezmek nasipmiş.
Senin elinin bitmesiyle karşı tarafın ne alakası var? Karşı taraf
Millet nerede denize giriyormuş ki burada? Şurada evet bir iskele görüyorum şurada. Üstünde insanlar yürüyor. Tamam, hoş. Peki.
Güzel. Fena değil. Dur. Dur kızım. Ya kızım bunu yapma işte. Bak şunu görüyor musun? Şöyle şey bu kız ya. Çıkmaya çalışma. Her yer köpek dolu. Neyse benim kız yine bak huysuzlandı. Bir elim boşta kalınca hemen bunu yapıyor. Şöyle size Kaş gösterelim. Kızım. Sakın tırmanma bak, indiremem seni ha. Ne oldu kızım?
Bir şey nasıl ettirmedi? Olur, olur tamam. Tamam kızım hadi. Ben bak oraya şey yaptım tamam mı? Çantayla beraber aynı yere koyarım ben onları tamam mı? Kutunun üstüne. İç yerden alırsın hepsini tamam mı? Onu konuş ben haberleşmeyelim ben gece geçeceğim. Ya bu gece çıkacağım. Tamam hadi. Sen gel de bir göstereyim şuraya gidelim tamam mı?
Ne oldu kızım?
Tamam. Evet arkadaşlar, Kaş'ta ikinci gün bizim. İlk defa sergi açtık. Ya sergi dediğim de bu işte ya. Çok dandik malzemelerim var ama ne yapalım? Parayı bununla kazanmaya çalışıyoruz. 3-4 gündür hiç para kazanmadık. Cepten gidiyor. İnşallah bugün bir şeyler satılır. Aferin benim kızım. Ne yaptın kızım? Böyle. Bekliyoruz şimdi. Bu Kaş'ta da ya gezilecek o kadar çok yer var ki tabii biz parasız olunca anca uğrayıp gidiyoruz. Değil mi kızım? Hiçbir yere gidemedik. Mesela Keko'ya da gidemedik. Camide yatıyoruz. Biraz para kazanıp yemek yiyip devam ediyoruz. Yani aslında buna gezmek denmez ya, anca uğruyoruz denir. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Bu nasıl ağız lan? Bu nasıl ağız? Bu nasıl ağız? Merhaba hocam. Neyse bu videonun da böyle sonuna gelelim arkadaşlar. Şimdi kaç para sattık falan muhabbetlerine girmeyelim. Zaten bir bok da satmadık da. Oy kızım. Ay, Kaş macerası da böyle.